Evet değerli can dostlarım, selamun aleyküm. Bugün Cuma akşamımız, Allah izin verirse yirmi dört Ağustos, yirmi dört Ağustos. Gel buraya gel, kaçma kaçma. yirmi dört Ağustos değerli arkadaşlar, gel. Gel buraya gel. Gel. yirmi dört Ağustos değerli can dostlarım, Allah razı olsun. Hayvanlarımızı da gösterdiler. Ceyhan'ın Kurtbulağı köyünden değerli kardeşim İsmail Önder, İsmail Önder, Bilal Akıllı, Bilal Akıllı, Akasya Kebap, Kele Sütcaziye. Allah razı olsun. Eczacı Zekeriya Ünlü var. Sevgili Cenkcan, sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, Foto Babacan. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hasan Çetinkaya, Hasan Çetinkaya, Volkan Çetinkaya, Allah razı olsun sevgili Cenkcan. İyi ki varsınız. Hüseyin Erol, Hüseyin Erol kardeşim. Sarıçam Belediyesi'nde çalışan değerli kardeşim Hüseyin Erol. Allah razı olsun hepinizden. Değerli can dostlarım, iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Şimdiden cumamız mübarek olsun. Beytullah Özden, Beytullah Özden, Zekeriya Ünüvar, Ünüvar Eczanesi, Mustafa Osmanoğlu, Mustafa Ceylan, Mustafa Ceylan oğlucum.
Tamam.
Allah razı olsun. Osman Naşal, Osman Naşal, Osman Naşal, Ömer Tekniğin sahibi değerli kardeşim. Ömer Tekniğin sahibi değerli kardeşim. Ömer Naşal, Ömer Naşal, Emrullah Kara, sevgili Emrullah Kara, Allah razı olsun. Değerli kardeşim Emrullah Kara, Ömer Naşal, Osman Naşal, iyi ki varsınız. Akasya Kebap, Akasya Kebap, Allah razı olsun değerli kardeşim Akasya Kebap. Ahmet Volvar, Akif Volvar, Akasya Kebap, iyi ki varsınız değerli arkadaşlar. Oğlum bir bisikleteye götürüyorsun ha, birkaç tane çek.